Merhabalar arkadaşlar. Sizlere güzel, yenilikçi bir video çekmeye karar verdim. Arkadaşlarla beraber sağ olsunlar. Ee, onlar da yardımcı olmayı kabul ettiler. Sizlere bir MacBook nasıl kullanılır? Ee, O S X işletim sistemi nasıl bir şeydir? VoiceOver'la nasıl kullanırız? Neden Windows Microsoft yerine e, Mac tercih etmeliyiz? Elimden geldiğince, dilim döndüğünce, kendim kullanabildiğince sizlere bu konuda yardımcı olmaya çalışacağım. Siz de fark edeceksiniz ki Mac kullanmak çok güzel bir şey, çok eğlenceli bir şey ve asla daha önce imkansız dediğiniz her şeyi Mac'te yapabilir hale geleceksiniz. Bunu ben çok eğleniyorum kullanırken ve çok da seviyorum. Umarım siz de benim gibi severek kullanırsınız. Alma imkanınız olur ve alırsınız. Öncelikle bu temenniyle başlayayım dedim. Size ben dersi bir MacBook Air'la vereceğim. Ama temel olarak baktığınızda hepsi aynı. Yani bir iMac'de alsanız, bir Mac Mini'de alsanız, bir MacBook Pro'da kullansanız bunların hepsini yapabileceksiniz. Yani benim size verdiğim kestirmelerle ya da kendiniz ben verdik kullanmaya başladıktan sonra bulduğunuz kestirmelerle her Mac cihazını rahatlıkla işlevsel bir şekilde kullanılabilir hale geleceksiniz. Şimdi ben e, neden Mac kullanıyorum? Öncelikle buna gelmek istiyorum. Çok uzun yıllar, e, yaklaşık iki bin altı belki iki bin yediden beri e, bu seneye kadar ben Microsoft bilgisayarlar kullandım. Erişebildiğim çok yer oldu ama aynı zamanda erişemediğim çok yanda oldu. Ama Mac'le tanıştıktan sonra fark ettim ki JAWS gerçekten ya da bir N V D A gerçekten bilgisayara bir yükmüş. Ben kullandığım bilgisayar her ne kadar iyi olursa olsun işletim anlamında işte RAM'i, S S D'si, hard diski nasıl adlandırmak isterseniz ya da işlemcisi, JAWS ya da N V D A kullandığımda bilgisayarım yavaşlıyormuş. Ve ayrıyetten kurduğum bir ekran okuyucu olduğu için bilgisayarın tamamını istediğim gibi erişilebilir anlamda kullanamadığımı fark ettim Mac kullanmaya başladıktan sonra. Şimdi birçok insanın benim gibi tereddütleri olduğunu biliyorum. Alsam kullanabilir miyim? Nasıl yapacağım? Farklı bir işletim sistemi, acaba kullanımı nasıl diye düşüneceksiniz. Aslında kullanımı çok basit. Sadece belli kısa yolları ezberlemeniz gerekiyor. Ve evinize geldiğinizde hiç JAWS ya da N V D A kullanımını bilmeseniz bile, bilmeseniz bile kimseye ihtiyaç olmadan hemen iki tuş kombinasyonuna basarak VoiceOver'ı aktif hale getirip bilgisayarda her işlemi yapmaya başlayabiliyorsunuz. A'dan Z'ye aklınızın ucuna ne geliyorsa her şeyi yapabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey.
Şimdi ben elimdeki Mac'ten size bahsetmek istiyorum. MacBook Air'imden bahsetmek istiyorum. Kendisinin bir nokta iki yüz gram bir ağırlığı var. Çok ince bir bilgisayar. Ve, e, çok hafif, istediğim her yere istediğim rahatlıkta götürebiliyorum. Yaklaşık işte on bir on iki saat şarjı gidiyor kendisinin. bir terabaytlık S S D'si var ve on altı gigabaytlık RAM'i var üstünde. E, beni oldukça rahat her yerde her şekilde idare edebilen bir bilgisayar. Gittiniz, şimdi size şeyden bahsetmek istiyorum bir de. Bunun klavyesini tanımak zorundasınız. Çünkü hepimizin alışık olduğu bir Windows klavyesi var. Klavye tamamen aynı. Sadece üç farklı noktası var. Şöyle bir laptop için anlatıyorum. Microsoft yazılımı yüklü olan bir laptop için anlatıyorum. Alt sol tarafta nasıl F N Control Windows ve Alt tuşu varsa bunda da F N Control Option dediğimiz bir tuşu var. Bir de alt tuşunun yerini komut tuşu alıyor. Command diye yazılıyor, command diye okunuyor. Yani tek fark bu. Sadece bunu ezberlememiz gerekiyor. Yani bilgisayarın geri kalan bütün klavyesi A'dan Z'ye aynı. Tamamen işlevler olarak da aynı. Ve sadece bu tuşların yerini ezberlemek gerekiyor. Yani Windows tuşu değil de Option tuşu, Alt tuşu değil de komut tuşu diyoruz. Ve sadece Enter'ımızın adı değişiyor. Ve çok fazla kullanmıyorsunuz gerçi bu Enter'ı. E, adı Return oluyor. Return tuşu e, Microsoft'larda, Microsoft bilgisayarlarda olan Enter'ın yerini alıyor. Daha çok biz VoiceOver'la kullanacağımız için e, çok Return tuşunu çok kullanmıyoruz. Daha çok işte boşluk kontrol option boşluk tuşuyla açıyoruz. Ya da işte büyük harf kilidi boşluk tuşuyla içeriklerimizi açıyoruz ya da oynatıyoruz. O yüzden Enter'ı çok kullanmıyoruz. Neredeyse unutuyorsunuz. Bir de ee, şöyle bir dezavantajı olabilir sizler için. E, alışmakta zorluk yaşayabilirsiniz. Bir geri tuşu yok. Yani e, delete tuşu dediğimiz, hani bir şeyleri silmek için kullandığımız, işte bir klasörün üstüne gelip delete'e bastığımızda doğrudan çöp kutusuna attığımız tuş e, bunda yok. Yani masaüstü klavyelerde delete tuşuna benzer bir tuş var ama adı delete değil. E, laptoplarında ise bu tuşu zaten hiç koymuyorlar. Hiçbir laptopunda görmedim ben. Pro'larını da inceledim. Hiçbirinde görmedim. Şimdi gittik bir mağazaya. Bu herhangi bir tek, e, şey teknoloji mağazası olabilir.
Hepimizin gidip alışveriş yaptığı teknoloji mağazaları olabilir. Bu bir Apple mağazası da olabilir. Gittiniz, ürünü aldınız, beğendiniz, çok hoşunuza gitti, eve getirdiniz ve şunu soruyorsunuz kendinize. Diyorsunuz ki ya ben bu cihazı aldım ama nasıl kullanabilirim? Ben bu cihazı nasıl kullanacağım? Şimdi o kadar para verdik. Bugün ortalama bir e, MacBook Air için söylüyorum. otuz iki otuz üç bin liralardan başlıyordu en son. O civarlardan başlıyordu. Öyle bir para verdiniz, evinize getirdiniz ve cihazın nasıl açacağınızı bilmiyorsunuz. Çok basit. Klavyenin sağ en üstünde bir tuş var. Aynı zamanda bu parmak izi de olarak parmak izi de algılıyor o tuş. O tuşa basıyoruz ve bize şöyle bir ses çalacak diye bir ses duyduk. Ve ekrana, ekranımıza bir elma logosu çıktı
Six about Sally.
ve başladı bilgisayar. Şimdi benim burada bir parola ekranım geliyor doğrudan. Ee, şimdi VoiceOver'ı burada aktifleştirmek için ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hatırlıyor musunuz? Size komut tuşu diye bir tuştan bahsetmiştim. Bu boşluk tuşunun hemen solunda olan bir tuş. Onunla beraber, komutla beraber F beş tuşuna basıyoruz. F tuşları da aynı ekranın, klavyenin hemen en üstünde e, Escape tuşu, F bir, F iki, F üç, F dört ve F beş tuşundan başlayıp F on ikiye kadar giden yine tuş takımı şeklinde burada yer alıyor. Şimdi
VoiceOver Capital.
duyduğunuz gibi ben de VoiceOver kapalı dedi.
VoiceOver async parallel Latin small letter dot.
Gördüğünüz gibi şimdi ben buraya parolamı giriyorum. Girdim ve enter'ladım. Yani return tuşuna bastım. Şimdi açılmasını bekliyorum.
Macintosh H D disk bölümü. Eylemler var. Macintosh H D. Latin Capital Letter Sevilla Dilla Uanda disk bölümü üzerindesiniz. Aç eylemini gerçekleştirmek için Control Option boşluk tuşlarına basın.
Bu Macintosh H D Disk bölümü dediği benim e, masa üstünde e, sabit diskimin, yani S S D'min bir e, orada bir simgesi var.
Bu görüntü içerik
Doğrudan bizi oraya attı. Yani beni doğrudan masa üstünde bulunan, ekranın tam ortasında bulunan e, alandaki e, simgeye attı. Orada benim sadece şu anda e, har-, şeyin sabit disk sürücümün bir simgesi var. Ona tıkladığımda içinde neler olduğunu görebildiğim, doğrudan kestirmeden kendi içine ulaşabildiğim bir simge var. Bize onu okudu.
Şimdi buraya geldik. Ne yaptık? Bilgisayarı açtık. Kapağını kaldırdığımızda eğer bir e, MacBook almışsak, yani bir taşınabilir bilgisayarını almışsak Apple'ın, evimize getirdik. Kapağını kaldırdığından sonra, kaldırdıktan sonra bize o az önce duyduğumuz bir açılış sesini alıyor. O açılış sesinden sonra ekrana elma logosu geliyor. on saniye beklemeniz sizin için yeterli. on saniye sonra komut F beş yaptığınızda doğrudan VoiceOver devreye girecek ve VoiceOver konuşmaya başlayacak. Bu çok güzel bir şey. Çok avantajlı bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Gerçekten öyle. Şimdi bu ekranda öncelikle ezberlemeniz gereken bir şey var. Bunu kesinlikle ezberlemeniz gerekiyor. Çünkü devamlı yapmanız gereken bir şey bu. VoiceOver'ı kullanmak için üç tane ya da iki tane tuşa birden basmanız gerekiyor. Biri başlangıçta sabit olarak gelen Control Option'la beraber sağ ok, sol ok ya da üst ok, alt oka bastığınızda VoiceOver imlecini ekranda sağa sola hareket ettiriyorsunuz. Bunlara basmadığınız takdirde VoiceOver imleci ekranda hareket etmiyor. Bir fare imleci var, evet, ama VoiceOver imleci ekranda hareket etmeyecektir. Bilgisayarı aldınız, eve geldiniz, kontrol e, kapağını kaldı, bilgisayarı açtınız ve komut F beş yaptınız, VoiceOver'ınız geldi. VoiceOver'ın hangi hareketleri, hangi tuş kombinasyonuyla çalıştığını ezberlemek zorundasınız en başta. Bunun için ne yapıyorsunuz? Hemen klavye yardım başlatıyorsunuz. Onda nasıl başlatacaksınız? Control Option Kastamonu'ya basıyoruz. Control Option,
Klavye yardım başlatılıyor. Adlarını duymak için tuşlara basın. Yazarken VoiceOver komutlarını duymak için VoiceOver tuşlarını basılı tutun. Yardımı durdurmak için klavyenin sol üst köşesindeki E S C tuşuna basın.
duyduğunuz gibi bize zaten gerekli olan her şeyi anlattı. Dedi ki klavyenin tuşlarına basmak için söyleyin ve söylesin. Mesela ben şu anda basıyorum. Boşluk tuşuna basıyorum.
Boşluk.
Boşluk diyorum. Komut tuşuna basıyorum.
Komut. Ko komut.
Duyduğunuz gibi. Yanında Option tuşu var, ona basıyorum.
Option.
Option. Yanında kontrol tuşu var. Basıyorum, hemen sola doğru ilerliyorum bu arada.
Kontrol.
Hemen bir solunda
F N. Time Letter Logo.
duyduğunuz gibi. Yeniden devam ediyorum tekrar. Sağa doğru geliyorum.
Kontrol.
Kontrol, Option, komut, boşluk tuşumuz.
Option. Komut. Boşluk. Komut.
Tekrar yine her bilgisayarda olduğu gibi tekrar boşluğun en sağında bir komut tuşu var.
Option.
Ve komutun hemen bir sağında yine Option tuşumuz var.
Sol ok.
Sol ok, aşağı ok, sağ ok ve hemen yukarı ok duyduğunuz gibi.
Aşağı ok. Sağ ok. Yukarı ok.
Onun üstünde Shift tuşu var.
Shift. Return.
Duyduğunuz gibi Return ve sil tuşumuz var.
Sil.
Bu sil tuşu e, size bahsettiğim delete tuşu değil. Bu sil tuşu hani Word'de bir yazı yazdığınızda harf harf ya da kelime kelime, cümle cümle silmek için kullandığınız olan sil tuşu. Devam ediyoruz.
Ses yüksekliğini artır.
Şu anda F N tuşuna basmadığım için aslında F on ikiye bastım. Ama ses yüksekliğini arttır dedi.
Ses yüksekliğini azalt.
Devam ediyorum.
Sesi kapat.
Sesi kapat. Bilgisayar sesini kapatıyor.
İleri sar.
İleri sar.
Ortamı çal oynat. Klavye yardım müzik. Option. Control. Shift. Küçüktür. İşaretli öğeyi VoiceOver imlecinden önce bırak. İşaretli öğeyi sürükleyin V O imlecine sahip öğenin önüne bırakıp oynat.
Elim, iki parmağım, e, işaret parmağım ve orta parmağım Control Option'la, Control tuşuyla beraber Option tuşuna basıyor ve küçüktür yapıyor.
Küçüktür. İşaretli öğeyi VoiceOver imlecinden önce bırak.
Z'ye bastım.
İşaretli Z. Son ifadeyi yinele. Son ifadeyi yineler.
Duyduğunuz gibi yanındaki harfe basıyorum.
X. Etkinlik seçiciyi aç. Aralarından seçim yapılabilecek bir etkinlikler listesi açar. C. Şu anki karakteri oku. VoiceOver imlecindeki karakteri okur. F. Bul. Pencere. C. Şu anki karakteri oku. VoiceOver imlecindeki karakteri okur. B. Ayrıntı düzeyi rotorunu aç. Ayrıntı düzeyi ayarlarının yapılabileceği bir menü açar. B. Baştan VoiceOver imlecine kadar oku. İçeriğin başından VoiceOver imlecinin bulunduğu konuma kadar okur. M. Bildirimler menüsünü aç. Şu anki ekran bildirimlerini bildirim merkezinde listeler.
Bu şekilde e, devam edecek.
Kontrol.
Yani bu alanı tamamen ezberlemeniz gerekiyor. Control Option tuşuyla beraber bastığınızda harf harf hangi VoiceOver, hangi e, V O tuşu olarak adlandırayım ben size. V O tuşuna basıp harf hangi harfe bastığınızda o eylemin ne yapması gerektiğini öncelikle bir ezberlemeniz gerekiyor. İlk başta size göz korkutucu gelebilir. Ama gerçekten yılmayın. E, bu derslerimizin devamı gelecek, kesinlikle gelecek. Bir sonraki dersimizi size ekran kaydı alarak anlatacağım ben. Ve orada VoiceOver'ın ayarlarına gireceğiz. Noktalamaları açıp kapatacağız. Rotora eylemler atacağız. VoiceOver'ın hızlandırıp yavaşlatmasına bakacağız. İnternette nasıl gezeceğiz, onun ayarlarını yapacağız. Ve sonra size çok güzel bir alan göstereceğim. Ee, bilgisayarda VoiceOver'ı nasıl kullanmanız gerektiğini çok güzel bir kullanma kılavuzu hazırlamış Apple bizler için. O sizi çok güzel yönlendiriyor. Yani VoiceOver'la neler yapabileceğinizi, e, en kestirmeden kısa yolların neler olduğunu size çok güzel anlatıyor. Bunları bir sonraki dersimizde ekran kaydı alarak çok güzel işleyeceğiz. Arkadaşlar, bilgisayarımızı kapatarak dersimizi sonlandırmak istiyoruz. Şimdi MacBook kullanacaklar için, yani dizüstü bilgisayarını kullanacaklar için kapağını kapattığınızda bilgisayar otomatikman kendisini uyku, uykuyu alıyor. Hani kendinizi normal Alt F dört yapıp bilgisayarı kapat seçeneğini tıklamadan da bu şekilde kapatabilirsiniz. Bir iMac kullanıcısı için de hızlıca ben tarif edeceğim.
Belki şeylerde sizler de yapabilirsiniz, laptop kullanıcıları da. Control Option tuşuyla beraber M harfine basıyorum.
Menü çubuğu Apple. Şu anda menü çubuğu O S üzerindesiniz.
Bu Apple dediği menü, biz e, elma menüsü diyoruz ama bu menüye daha sonra geleceğiz.
Bu menüyü açmak için Control, Option, boşluk tuşlarına basın.
Detaylı inceleyeceğiz biz burayı.
Apple, menü, sistem ayarları, App Store, son kullanılan, çıkmaya zor, uyut, yeniden başlat, sistemi kapat üç nokta. Şu anda menü O S üzerindesiniz.
Sistemi kapat diyorum. Alt oklarla aşağı doğru indim.
Bu menü öğesini seçmek için kontrol, kilidi uygulama, sistemi kapatın, sistem sorgu kutusu.
Enter'ladım. Return tuşuna bastım.
Bilgisayarınızı şimdi kapatmak istediğinizden emin misiniz? Hiçbir şey yapmazsanız bilgisayar bir dakika içinde otomatik olarak kapanacaktır. Bilgisayarınızı şimdi kapatmak istediğinizden emin misiniz? Bilgisayarınızı şimdi kapatmak istediğinizden emin misiniz?
Diye bize söylüyor.
Hiçbir şey yapmazsanız bilgisayar elli dokuz saniye içinde otomatik olarak kapanacaktır.
Ben şimdi V O tuşlarına, yani Control Option basıp sağ oka basıyorum.
Şu anda metin öğesi üzerindesiniz. Hiçbir şey yapmazsanız tekrar oturum açıldığında pencereleri yeniden aç, işaretli değil, ona vazgeç, düğme. Sistemi kapat, saptanmış, düğme.
Sistemi kapat diyor.
Şu anda düğme üzerindesiniz.
Return tuşuna basıyorum.
Bu düğmeyi
Ve bilgisayarım kapanıyor. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.